Cebime girseydin bari be.
Merhaba.
Merhaba ütüsüz saçlı. Tanışıyor muyuz? Hı?
Adım Gülçin. Şu evde oturuyorum. Komşuyuz. Gideceğiniz yere bırakabilirim sizi.
Sağ ol be ütüsüz, ben yürüyeceğim dikine dikine, sen o saçları ütüle.
Bu işi de hallettik Hasan Bey.
Bu akşam bizimkilerle bir pavyona gideceğiz. Siz de gelir misiniz?
Pavyon! <laughs> Zaten bana pavyon Şaban derler. Bir keresinde Temmuz'da girmişim, Şubat'ta çıkmışım. Beni kaçak banker sanmışlar. <laughs> Gidelim. Yedi. Yedi. Geriz.
Gel şu inadından vazgeç. Şarkı söyleyerek kardeşinin ameliyatı için gereken parayı toplayamaz. Seninle bir gece geçirebilmek için kırk elli bin lira verecek adam var. Bahşişi, hediyesi de cabası. Kendini düşün, kardeşini düşün.
O paralarla kardeşim iyileşecekse hiç iyileşmesin daha iyi.
Sen salaksın be, hadi.
Ah güzel Allah!
Niye sinirli bu gene?
Orospu olmayı kabul etmediğim için.
Demek aynı hikaye. Kaç lira eksiğin kaldı?
Beş yüz bin. Artık dayanamayacağım Saadet abla, dayanamayacağım.
Aa, saçın ütüsüz. Niye ütülemiyorsun? Şuna kürk alacağına bir ütü al. Bonsuvar. Oturabilir miyim? Bununla kendimi yulara vurulmuş eşeğe benzetiyorum. Sonra... Neyse ne. Şey, şey bir derdiniz mi var? Yoksa para mı?
Para, para, para! Başka laf bilmez misiniz siz be?
<laughs> Hadi dans edelim mi?
Olmaz. Şimdi takip vaziyetindeyim.
Kardeşimin kalbi delik. Kapak takılması lazım.
Ameliyat için bir milyon lira gerekli. Benim kazancımla bu parayı ancak bir ya da iki yılda toplarım. Halbuki kardeşimin günleri sayılı.
Orası sana göre yer değil.
Çaresizim. Daha önce tiyatroda çalışıyordum. Kardeşim hastalanınca gece kulüplerinde çalışmaya başladım. Ne yazık ki para öyle yerlerde. Ya siz, siz kimsiniz? Ne iş yaparsınız?
Adım Şaban, Adanalıyım. Biraz zengin biriyim. Ama şimdi değil, sonra olacağım. Şey olunca, bende para çok. <laughs> Bak, Şabancık havaalanı. <laughs>